Spor turizmi noktasında ülkemizin rekabet gücü çok ama çok yüksek. Bizim için İzmir neyse Hakkâri o, Antalya neyse Samsun o, Şırnak'ta tenis turnuvasını, Diyarbakır'da atletizm ligini, Van'da futsal şampiyonasını organize ediyoruz. Zap suyunda rafting, Hanin'de yamaç paraşütü yapan sporcularımızın mutluluk sesleri bize güç veriyor. Ülkemizin her bir köşesinde gençlerimiz sporcu ablalarını, sporcu abilerini izlesin, ilham alsın, spora başlasınlar. Biz de onlar için tüm özverimizle çalışalım istiyoruz. Bitlis'te, Bingöl'de, Muş'ta, Kars'ta, Türkiye'nin kış sporu potansiyeli yüksek tüm illerimizde spor turizminin gelişmesi için inşa ettiğimiz tesislerimiz birer inci tanesi gibi parlıyorlar. Gençlerin spora yönelmeleri ve bir ömür boyunca sporu bırakmamaları için Milli Sporcu Bursu uygulamasını başlattık. Spor mu eğitim mi ikilemini hamdolsun ki birlikte sona erdirdik. İlkokul öğrencileri için milyonlarca gencimizin yeteneğini tesadüfe bırakmama adına yetenek taraması ve spora yönlendirme projesini bizler başlattık. Ve bu yıl 3,5 milyon gencimizin yetenek taramasını yine hep birlikte gerçekleştireceğiz. Hep iddiamızı daha yukarılara taşıyacağız. Daha güçlü olma adına, daha başarılı olma adına ve birlikte yazdığımız bu hikayeyi, bu hikayenin kahramanları değerli sporcularımızla daha yükseklere taşıma adına daha iddialı olacağız. Biz yıldız çocuklarımızla sadece bir gece değil, yıl boyunca, asırlar boyunca gurur duymaya devam edeceğiz. Biz buna inanıyoruz.